Onur, oradan mı buradan?
Buradan alırım ya.
Sağa doğru yaklaşalım efendim.
Arkada biri var mı? Tamam, aşağı olmadı. İyi akşamlar. Aracınızla alakalı
Şu an yok. Duruyormuş sistem ne kadar derse ücretini ve birçoklarını beyan ediyor.
Doğru mu? Anahtarı, anahtarı rica ederim. Hı? Yapacağız.
İlk önce Emniyet Müdürlüğümüze gene tekrar teşekkür ediyoruz. Ee, hiçbir zaman bizi yalnız bırakmıyorlar bu konuda. Atakum ilçesinde yapıldı bu e, operasyon ve diğer ilçelerde de e, şu anda geniş bir dalgayla yapılacak, devam edecek. Ya daha öncesinde de söyledim. E, her ay düzenli olarak bu operasyonları yapıyoruz. E, emniyetimizde çalışıyoruz. İstiyoruz ki e, bu şekilde illegal çalışmalar Samsun'da olmasın. Samsun'a zaten yakışmıyor. Samsun gencine yakışmıyor. Ee, geçen seferki yapılan operasyonlarda, videolarda birçok yorumları da okudum. Ee, bu yorumlarda e, bu konunun taksicilerin yaptığıyla alakalı bir e, demeç veren arkadaşlarımız var. Mümkünse o, o plakaları bize bildirsinler, biz gerekeni yapalım. Biz kimseyi ayırt etmiyoruz bu konuda. Kim yapıyorsa bu bir suçtur. Bu suçun da cezası vardır. Karşılığında kırk altı bin lira para cezası vardır. Araç iki ay trafikten men olur. Buna katlanırlar, buna katlanmasınlar. E, birbirimizi bu konuda kırmayalım. Oraya yorumlarda da işte, işte sizler yapıyorsunuz gibi yorumlar yapmayalım. Bakın e, Samsun Büyükşehir Belediyesi yakında e, taksi plaka, kiralık plaka ihalesi yapacak. E, bu ihalelere bu arkadaşlarımız girsinler. İlla bu sektörde olmak istiyorlarsa, bu işlere heves ediyorlarsa girsinler, biz onlara yardımcı olacağız. Plaka almalarında, duraklara yerleştirmelerinde her tarafta yardımcı olacağız. Önlerini açacağız. Yeter ki bu işlere bulaşmadan bu işi yasal zeminde yapsınlar. Bizim onlardan istediğimiz bu. Diğer konuda da yapan kim olursa olsun fark etmiyor kim olduğu. Bize bildirsinler, emniyetimize bildirsinler. Gerekli işlem zaten yapılıyor.